Evet, şimdi pek çok şeyde iç politikaya, seçime endeksli olduğu gibi işte dış politikayı seçime endekslediler. İşte buradaki bu toplantılar, 2018'deki vaatlerin aynısı yine bakıyorsunuz seçime endeksli. Şimdi Kuleli Askeri Lisesi kapanmıştı biliyorsunuz. 15 Temmuz'dan sonra kapanmıştı. Şimdi buradan duyuruyoruz. Kuleli Askeri Lisesi tekrar eğitime açılıyor. Belli ki hani orada da diğer %50'den seküler kesimden
Doğan sen de bu akşam üst üste patlatıyorsun yani.
bir oy alma kaygısı mı var ya da Savunma Bakanı Akar biliyorsunuz oranın otel yapmamasına.
Çok yaşa. Sen biraz ayrıntı vereceksin herhalde bize ama.
Kuleli Askeri Lisesi şöyle, eğitime şöyle açılıyor.
Binayı kastediyorsun.
Hazırlık sınıflarına açılıyor. Yani Milli Savunma Üniversitesi'nin hazırlık sınıfı olacak.
Dil okulu.
Dil okulu. Ama ne demek? Bu Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu, Jandarma Okulu, Hava Harp Okulu ve liselerin, askeri liselerin hazırlık sınıfı burada görülecek.
Yani otel olmaktan kurtardılar mı?
Otel olmaktan kurtuluyor da ben bu şeye nasıl gelindi acaba onu merak ediyorum. Yani kim burayı otel olmaktan kurtardı? Var mı bilginiz?
Ben
Deniz.
Bence yani en mantıklı olan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar akla geliyor yani.
Milli Savunma Bakanı ya başından beri orayı yani Milli Savunma Üniversitesi olarak isimlendirilse de orası hala harp okulları, işte Harp Akademisi, liseler vesaire o şekilde duruyordu ve kalmasından yanaydı başından beri. Yani o nedenle o binayı da müze yapalım, otel yapalım vesaire gibi bir gerekçeyle ellerinden çıkarmak istemedi hiçbir zaman. Yani
Ama bu konuda çok lobiler çalışıyordu.
Ama Akar çıkarmadı değil mi?
tabii o ya düşünsenize o oranın otel olarak değerini yani.
Otel yapalım orayı diye.
Yani Akar ağırlığını koydu mu diyorsun Deniz?
Tabii yani bence yani oralarda okumuş biri olarak oranın geleneğinin devam etmesini istedi ve
Peki bunun devamı gelir mi? Yani nasıl devamı gelir mi diye açarsam biraz. Hani tekrar Milli Savunma Üniversitesi'ni kapatıp Harbiye olarak Deniz Harp Okulu, Hava Harp Okulu ve Kara Harp Okulu olarak Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı bir hale getirilir mi?
zannetmiyorum yani AK Parti iktidarında bu mümkün görünmüyor. Ama yani bir de şuna çaba gösteriyorlar. Biraz rektör de onun o konuda işbirliği yapıyor silahlı kuvvetlerle. Yani şu anda isim dışında işleyişte öyle çok ciddi fark yok. Ama mesela üniversite o çatısı altında olması biraz koordinasyonu artırıyor. Farklı farklı okulların, harp okullarının eksikliklerinin işte Ankara'da takip edilmesini sağlıyor. Sivil kanatta bürokrasideki işlerini halletmeyi sağlıyor vesaire. Ama özünde çok şu anda pratikte çok fark yok.
Hı hı.
Yani
Ama yani sonuç...
Yalnız bir alanda bir gelişme olabilir. Özür dilerim, sözünü kestim.
Hı. Yok.
Gülhane Askeri Tıp Akademisi vardı. Şimdi 15 Temmuz'dan sonra orada da işte bu Fethullahçılar oraları da ele geçirdi diye, ki doğruydu da. O kapatıldı. Onun acıları çekiliyor hala. Evet. Onun eksikliği hala hissediliyor. En son nerede hissedildi? Yine az önce oraya geldik. Amasra maden kazasında ileri derecede yanıklar şey yapılamadı. Eskiden halbuki orada özellikle terörle mücadeledeki şeyler,
Çok doğru.
Askeri cerrahi
yaralanmalar
Askeri
diye bir şey var ya.
nedeniyle askeri cerrahide
Askeri
cerrahi diye bir şey vardı.
müthişti.
cerrahi diye bir şey var.
Savaş
Tabii ki.
Ve orada müthiş bir yanık tedavi
cerrahisi.
Evet.
merkezi de vardı.
Ya ve de çok affedersiniz araya girdim. Bu kadar operasyon yürütüyor Türkiye.
Rica ederim.
Değil mi? Yani Kuzey Irak'ta operasyon yürütüyor.
Evet.
Şimdi Libya'da bir tek ve bu aktif bir şekilde operasyon üstüne operasyon yapan Türk ordusunun şu anda askeri cerrahi yürüten bir sağlık merkezi yok. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok böyle, yani hakikaten kendi bindiğimiz dalı kesmekte çok mahiriz.
Ordusunda doktor kadrosu olmayan tek ordu dünyada bizim ordumuz. Bütün her yerde yurt dışında bunun örnekleri var.
NATO'nun ikinci büyük ordusuyuz diye de övünüyoruz.
Örnekleri var.
Yani bu özet Gülhane Askeri Tıp Akademisi artık adını ne korlar, Vahdettin mi, Abdülhamit mi ne koyacaklarsa bilmiyorum.
Evet, ivedilik yani.
Abdülhamit olmuştu zaten.
Şu an Abdülhamit.
Oldu zaten Abdülhamit. Her neyse yani ona da bir şey
Abdülhamit Han Hastanesi.
Evet.
bulurlar.
Şimdi bu gelişmeler, çok özür dilerim. Bu gelişmelerin altında yatan mantık şu.
Rica ederim.
Şimdi mesela bu toplantıya niye muhalifler çağrıldı? Cumhurbaşkanı niye yeniden kapsayıcı bir dile döndü sorusu var ya.
Döndü mü? Bir dakika.
Yok, kendi açılarından diyorum.
Ben döndüğünü falan
Tırnak içinde diyor.
Yok,
görmüyorum yani.
Tırnak
Evet.
sizin için demiyorum.
içinde.
Ben görmüyorum çünkü.
AK Parti böyle savunuyor ya. Peki kardeşim ne oldu da döndü diye sorduğunuzda şunu diyorlar, işte 2015'ten itibaren saldırı altındaydı Cumhurbaşkanı. İşte 17-25 Aralık 2013'te hatta, sonra çözüm süreci, işte Hendek şeyleri vesaire, sonra 15 Temmuz, bunun bir travması vardı ve bu travma ile baş edebilmek için, bunların işte kökünü kazıyabilmek için biraz sertlik yanlısı, biraz katı olmak zorundaydı. Şimdi onlar halledildiği için bu yeni döneme tekrar geçebiliyor gibi bir savunma yapıyorlar. Aynı şey
Deniz peki iyi diyorsun da bunu çok önemli. Yani o savunmayı onlar öyle diyor da FETÖ'yle kim fotoğraf verdiyse bakan oldu kabinede.
ya, o şey borsası bile var.
<laughs> Yani aklımızla dalga.
Şimdi o başka bir şey de, şunu mesela bu çerçevede yakında yeniden mesela Jandarma Genel Komutanlığı, işte Sahil Güvenlik Komutanlığı vesaire yeniden eski çatısı altına dönebilir mi acaba? Hani
Özellikle Sahil Güvenlik Komutanlığı konusunda çok hassasiyet oldum.
çünkü orada bir,
Çünkü Mavi Vatan deniyor, Ege, Doğu Akdeniz bilmem ne diyor. İşte orada ordusu özür dilerim, donanma başka komutada, sahil güvenlik başka komutada.
evet yani
İşin mantığına, savunmanın mantığına ters bir şey yapıyorlar yani.
aynı okuldan çıkıyorlar, harp okulundan. Biri deniz kuvvetlerine donanmaya gidiyor, öbürü sahil güvenliğe gidiyor.
Biri işte Deniz Kuvvetleri Komutanı üzerinden Savunma Bakanı'na, öbürü İçişleri Bakanı'na bağlı oluyor. Böyle bir pratikte de sıkıntı yaratan, sorun çıkaran boyutları var yani.
Hı hı.
Bunlar da ileride değişebilir. Yani senin kulisin onun başlangıcı olabilir. Yani o Kuleli binasının Yabancı Diller Okulu, Milli Savunma Bakanlığı Yabancı Diller Okulu olmasının peşi sıra
Fabrika ayarlarına dönme mi demek lazım buna sence?
yani askeri açıdan fabrika ayarı denilebilir ama ben doğrusunu isterseniz Cumhurbaşkanı'nın fabrika ayarının hangisi olduğu konusunda şüphelerim var.
Devamı gelebilir.
Yani bence 2018'den sonraki Tayyip Erdoğan gerçek fabrika ayarlarıydı.
Yani 1996'da istediğimiz durakta ineriz demokrasiden, tramvayından
Tramvay.
Evet, yani 2002'den işte bu sertlik politikalarının başladığı yıllara kadar onlar ayar değil araçtı.
falan. Yani onu diyorsun yani.
Hı hı.
Yani araçlar bırakıldı, şimdi esas ayarlara dönüldü. Ama halkımız da bu ayarlardan pek haz etmediğini gösteriyor işte yavaş yavaş.